Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim evliliğimin beşinci ayı ve ben evlendim. Size şimdi evlilik nasıl bir duygu, evlilik nasıl bir müessese onu anlatacağım arkadaşlar. Evlilik arkadaşlar öncelikle yani insanın başına gelebilecek bana göre en güzel duygulardan birisi. Ailenizden bağımsız kalıyorsunuz. Artık özgür bir birey oluyorsunuz. Artık sizin de bir bağlı olduğunuz bir yuvanız oluyor arkadaşlar. Yani evlilik açıkçası özgürlük bana göre. Evlilik iyi yanları da var, kötü yanları da var ama iyi yanları çok çok daha fazla. En güzel yanları da arkadaşlar, eşinize sadık olup evinize bağlı olduğunuz zaman arkadaşlar evinizde güzel ve mutlu bir şekilde zaman geçirebiliyorsunuz. Huzuru bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ee, sabah kalktınız, işe gideceksiniz. Ee, uyandığınızda hanımınız size güler yüzle baktığı zaman arkadaşlar o gün o gününüz yani güzel geçiyor. Bütün gün boyunca o gülümseme sizin e, gözünüzün önünden geçiyor. O gün size mutluluk veriyor, motivasyon veriyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, işe gittiniz arkadaşlar, evinize geleceksiniz, çok yorgunsunuz. Evinize geldiğiniz zaman eşiniz size kapıda karşıladığında, onun önüne, sizin yani önünüze bir tellik koyduğu zaman bile sizi çok mutlu ediyor arkadaşlar. Size bir hoş geldin deyişi bile sizin o gün bütün o günkü bütün yorgunluğunuzu sizden alıyor arkadaşlar. Evliliğin kötü yanlarını ben çok fazla anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Daha fazla iyi yönlerini anlatmak istiyorum arkadaşlar. Evlilik kısacası bana göre bir insanı özgür kılan güzel düşüncelerle yönetebilirseniz arkadaşlar zor değil. Evlilikten korkan çok insan var. Ama ben herkese gönül rahatlığıyla söylüyorum, evlenin arkadaşlar. Çünkü geç kalıyoruz. Geç kaldığınız zaman arkadaşlar hayat geçiyor, zaman geçiyor ve siz bunun farkına hiç varmıyorsunuz arkadaşlar. Ama evlendiğiniz zaman arkadaşlar zamanı güzel bir şekilde yakalayabilirseniz evlilik size güzel günler getirir. Açıkçası yani ben evlenmeden önce evliliğe karşı yani böyle çok sıcak bakan bir insan değildim. Ta ki evlenene kadar. Evlendikten sonra yani keşke daha önce evlenseydim. Keşke yani eşimi daha önce tanısaydım. Bu geçirdiğim bütün zamanı e, tek başıma değil de eşimle geçirmek istiyorum dedim kendime evlendikten sonra arkadaşlar. Bunca zaman boşa geçmiş, öyle hissettim. Yani işe gittiğiniz zaman çalışırken size ayrı bir motivasyon katıyor evli oluşunuz. Düşünüyorsunuz, evinizde bir bekleyeniniz var, eşiniz var. Çalışma isteğiniz artıyor, çalışma coşkunuz artıyor arkadaşlar. Örnek veriyorum, acıktınız arkadaşlar, ilk aklınıza eşiniz geliyor. Acaba eşim de acıkmış mıdır? Ee, gidip onunla bir yemek mi yesem? Yani iş o anda arka planda kalıyor arkadaşlar, eşiniz aklınıza geldiği zaman. Yani bana evlilik çok şey kattı arkadaşlar. Ben çok sabırsız bir insandım. Sinirli yapıya sahip bir insandım. Evlilik bende bunları iyileştirdi. Tam tersine şu an yavaş yavaş bana sabrı, hayatı öğretiyor evlilik. Ben normalde dışarıda böyle Çok insanlarla haşır neşir bir insan olduğum için karşıma çok cins, kötü insanlar çıkıyor. Yani ben böyle ters bir tepki aldığım zaman insanlardan hemen böyle bir karşılık veren bir insanken tamam yerine göre yine veriyorum ama evlilik size farklı bir yönde şeyler katıyor. Ona karşı tepkiden ziyade ılımlı olabiliyorsunuz artık. Direkt kavgacı bir şekilde yaklaşımı kesiyorsunuz. Çünkü sizin evde bir bekleyeniniz olduğunu biliyorsunuz. Ben trafikte de mesela örnek veriyorum. Birisi bana korna çalardı. Yani onunla kavga etmek için yani elinden geleni yapardım, trafikte insanlarla kapışırdım. Ama ben evlendiğimden beri arkadaşlar trafikte olsun, iş hayatımda olsun, dışarıda olsun her yerde evliliğin bana verdiği bu ılımlı düşünceler yani bana çok şey kattığı için arkadaşlar sabrı öğrendim. Evlilik beni olgunlaştırdı diye düşünüyorum. İnsanlar evlenene kadar gerçekten küçük bir çocuk gibi. Çünkü niye? Siz bekarken elbiselerinizi anneniz yıkıyor. Evde yemeği anneniz yapıyor ama evlendikten sonra bunu eşinizle birlikte evde birlikte yapabiliyorsunuz. Birlikte yemek yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Örnek veriyorum, ev temizlenecek, eşinize yardım etmek için e, elinizden geleni yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani eşinize faydalı olma konusunda siz de bir şeyler yapmak için e, istikrar gösteriyorsunuz evlendikten sonra. Yani evlilik insana gerçekten bir olgunluk katıyor arkadaşlar. Sevinç, heyecan, coşku. O yüzden arkadaşlar ben şöyle söyleyeyim size. Demeyin yani ben otuz yaşıma geleyim, hayatı iyice yaşayayım, dolu dolu ondan sonra evlenim demeyin. Bu bence çok yanlış bir düşünce. Çok şey kaçırıyorsunuz. Yaşayacağınız şey ne kadar çoksa arkadaşlar tek başınıza yaşamış oluyorsunuz. Ama erken evlenirseniz bu yaşadıklarınızı eşinizle yaşarsanız ömür boyu çocuklarınıza, torunlarınıza anlatacak birçok şey biriktirirsiniz. Yani ben bu düşünceleri beş ayda yani kendime kattığımı düşünüyorum. Düşünün yani bir, bir on sene sonra evlilik yani bana hep her açıdan anlamlı geliyor arkadaşlar. Evlilik gerçekten güzel bir müessese. Bunu yönetebilmek sizin elinizde. Şöyle de bir e, şey var arkadaşlar. Türkiye şartlarında evet şu anda evlilik zor görünüyor. Ne kadar zor olsa da arkadaşlar şimdi bir düğün yapmak olmuş dört yüz beş yüz bin T L. Diyorsunuz ki ya ben evlenip ömür boyu borç mu ödeyeceğim? Ben de bu düşüncedeydim arkadaşlar. Yalnız evlenene gerçekten yuva kurana Allah yardım ediyor. Ben bunu birebir yaşadım arkadaşlar. Sıkıntılı günler geçirdim. Hani birden evlendiğiniz zaman arkadaşlar birikiminiz olmazsa size yavaş yavaş bir zararı olur. Ama siz ne kadar çok yani emek verirseniz karşılığını o kadar çok alırsınız. İş hayatınızda olsun, normal hayatınızda olsun. Ama gerçekten Allah yardım ediyor insanlara yuva kurarken eksiğiniz, gediğiniz ne varsa bir şekilde Allah sizin beklemediğiniz bir anda karşınıza çıkartıyor arkadaşlar. Yani ben daha çok anlatacak çok şeyim var ama arkadaşlar size bunları zaman zaman bunu zamana yayarak kısa kısa anlatacağım arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizin sıkılmanızı istemiyorum arkadaşlar. Evliliği bu kadar çok güzelmiş gibi yansıtıyormuşum gibi, lanse ediyormuşum gibi kötü bir şey aklınıza gelmesin. Yani böyle Gerçekten ben bunu samimiyetimle içimden geldiği gibi anlatıyorum. Hatta şu anda bu videoyu da eşim çekiyor arkadaşlar. Kendisi de yani benim bu, bu konularda samimi olduğumu çok iyi biliyor. Yani arkadaşlar anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. Merak ettiğiniz evlilikle alakalı ne varsa yoruma yazabilirsiniz. Yani arkadaşlar kısaca şöyle söyleyeyim. Evlilikten korkmayın, evlilik sizden korksun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.